Beldibi beldesinde bulunan kapalı pazar yeri ve sergi alanında Marfo Fuarcılık Şirketi'nin düzenlediği Turistik İşletmeler Donanımı, Tekstil, Dekorasyon ve Gıda İhtisas Fuarı kapılarını açtı. 13-16 Mart tarihleri arasında gerçekleştirilecek olan fuara Beldibi Belediye Başkanı İdris İspirli, İçmeler Turizm Meslek Yüksekokulu Müdürü Zekeriya Bingöl ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılışta oynanan yöresel oyunlar renkli görüntülere sahne oldu.
Anadolu derler burasına. Hani şu ölümlü dünyada eğleştiğimiz yer. Hani şu karışına kan, taşına baş verdiğimiz diyar.
Marfo Fuarcılık Müdürü Volkan Gülcan, son yıllarda ekonomik durgunluğun hakim olduğu düşüncesiyle kabuğuna çekilen turizm sektörünün tekrar canlanmaya başlayacağı bir yıl olan 2013'te Marmaris Fuarcılık olarak üzerimize düşen görevi yerine getirdik dedi.
14 yıldır kesintisiz olarak devam eden bu organizasyonumuz bundan sonra da daha büyüyerek, daha güzel yerlere gelerek, kurumların desteğiyle, katılımcı firmalarımızın desteğiyle büyütebilmek için elimizden gelen her türlü çabayı sarf etmek için özellikle Beldibi Belediye Başkanımız İdris Başkanımızla beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Fuarların Marmaris'e büyük katkısı bulunduğunu vurgulayan İspirli, bu tür fuarlara toplumun her kesimi destek vermelidir. Marmaris'e kış döneminde ekonomik katkısı olan fuarın önümüzdeki günlerde daha kapsamlı olması için destek veriyoruz dedi.
El alem tenekeyi altın fiyatına pazarlıyor. Biz elimizdeki altını teneke fiyatına pazarlayamıyoruz. İşte bunu becerebilmenin yolları tanıtımdır. Ürettiğimiz ürünleri, malzemeleri ve hizmetleri sunabildiğimizi bu tür fuarlarla gösterebilmektir. Değerli misafirlerimiz, değerli katılımcılar, bir çeşme açılışı çok önemlidir. Herhangi bir pastane açılışı çok önemlidir. Bir hastane açılışı çok önemlidir. Ama ben diyorum ki Marmaris'in genelinin tanıtımına katkısı olan fuar açılışı da çok önemlidir.
Konuşmalar sonrası fuarın açılış kurdelesi Beldibi Belediye Başkanı İdris İspirli, İçmeler Turizm Meslek Yüksekokulu Müdürü Zekeriya Bingöl ve Marfo Fuarcılık Müdürü Volkan Gülcan tarafından kesildi. Kurdele kesiminin ardından İspirli fuarı gezdi.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Nice nice fuarlarda inşallah buluşmayı istiyoruz.
İnşallah başkanım.
Görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin.
Peugeot. Kim var? Mehmet.